Sultan. Sultan. Sultan gitme. Şimdi gitme. Gidilmez.
Şimdi gitmeyeyim. Ne vakit emredersin? Şimdi gidilmez de ne yapılır Şehmuz ha? E bana müstehaktır değil. Sen adamı bekle onca yıl. O alsın oğlunu gelsin. Maşallah anlı şanlı gelsin. Otur bir de oğluna bak ha. Davul zurna ne yaraşırdı şu halimize değil.
Ya ben sana ne diyeyim? Ne sen dinliyorsun ne babam. Kolaydı sanki geri gelmek. Ama geldim işte, siz de bir dinleyin beni. Dinleyin, anlatacağım diyorum her şeyi. Sen geri dön, ben anlatacağım sana her şeyi.
Ne anlatacaksın ha, ne anlatacaksın? Ya senin gözlerinin içine baktım bir şey de diye. Sen ne dedin? Eve döndüm dedin, eve. Sen bana dönmedin, sen karına dönmedin ki sen daha bana ne anlatacaksın?
Sultan benimle eve geleceksin.
Kolumu bırak.
Sultan benimle eve geleceksin.
Seninle eve gelmeyeceğim. Şimdi mi aklına geldi kolumdan tutup sürüklemek?
Sultan bağırma.
Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum, ben feryat ediyorum, duyuyorsun. Ya gözlerin içine baktım, gözlerine yandı. Bir özür dilemez insan. Tamam gittim, mahcup oldum ama bak geri döndüm demez insan. Ha Şehmuz? Sevdin o kadını. Sevdin o oğlanın anasını ha?